Çorba tarifim için tencerenin içine 1 adet tavuk budu, 1 adet doğranmış soğan ve 4 diş doğranmış sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 su bardağı su ekliyorum. Düdüklünün kapağını kapattım ve pişmesi için ocağa bırakıyorum. Tavuğumuz pişti ve suyunu süzüyorum. Suyunu süzdüm, bir kenara alıyorum. Etin üstündeki deriyi de alıyorum. Diğer çorba malzemeleri için uygun bir tencerenin içine 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı eritiyorum. Yağ eridikten sonra 2 adet rendelenmiş havuç ekliyorum. Havucu biraz kavuruyorum. Havucu biraz kavurduktan sonra 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Unla beraber havucu tekrar kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar havucu kavuruyorum. Şimdi tavuk suyunu ekliyorum. Biraz karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra yarım su bardağı tel şehriye ekliyorum. 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Ve çorbayı pişirmeye bırakıyorum. Şimdi didiklediğim tavuk etini ekliyorum. Çorbamız kıvam alıncaya kadar kaynatıyorum. Çorbamız güzel bir şekilde pişti ve şimdi içine yarım limon suyu ekliyorum. Eğer videomu beğenirseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Çorbayı ocaktan almadan bir tutam dereotu ekliyorum. Ve çorbamız hazır. Çorbamızın kıvamı bu şekilde, inanılmaz derecede lezzetli. Lezzetli, sağlıklı ve doyurucu bir çorba. Şöyle dokusunu daha yakında görmüş olursunuz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.